Merhabalar arkadaşlar. Eşkenar üçgenlerle ilgili sorular derledim size. Birkaç videodan oluşacak bu video serisi. Kolaydan zora doğru gideceğiz tabii ki. Birinci sorumuz gayet kolay bir soru. Nilsu diye bir öğrencinin bir resim çizmiş ve demiş ki AB uzunluğu 9 birim olduğuna göre. Biz şimdi buralara bilmediğimiz için bilinmeyenler atayacak olursak, X, Y, Z şeklinde isimlendirecek olursak şu an öğrendik ki bu çizilen resimde eşkenar üçgenler kullanılmış. Çizilen resimde X, Y, Z'nin toplamı arkadaşlar nedir? 9'dur. Buradan yola çıkarak şeklin çevresini bulmaya çalışacağız ki zaten birçok kişi belki şu an videoyu izlerken bizden önce bulacak bile. Ben şu an harflendirmeye devam ediyorum. Mavi üçgen eşkenar olduğuna göre her kenarı Y, Y. Sarı üçgen eşkenar olduğu için üç kenarı da Z, Z olması gerektiğine göre. Bu şeklin çevresinde de 3 tane X, 3 tane Y, 3 tane Z barındığına göre tüm şeklin çevresi, çizilmiş resmin çevresi nedir arkadaşlarım? O zaman cevap vermek çok zor olmayacaktır bizim için. Parantezin içinin 9 olduğunu bildiğimize göre 3 kere 9'dur. Yani bu sorumuzun cevabı 27'dir dedik ve geçtik. Birinci sorumuz Denizli şıkkıydı. İkinci sorumuzla devam etmek gerekirse arkadaşlar görüyoruz ki bir firma logo tasarlamak istiyormuş ve eşkenar üçgenler kullanmak istiyormuş. Dikkat edecek olursak sarı olan eşkenar üçgenin bir kenarı 8 kadar. Hemen geldik 8'ini yazdık. Kırmızı olanın bir kenarı 6 kadar. Geldik yazdık. Ve bakıyoruz ki mavi olması beklenen şu Edirne Fransa Denizli üçgeninde bir kenarı 4 kadarmış. Güzel. Şimdi arkadaşlar burada dikkat etmemiz gereken şey şu. Sarının bir köşesi 60'tı. Mavinin bir köşesi 60'tı. O zaman bu da 60 olması gerektiğine göre bu eşkenar üçgen. Yani bu 2 birim. Buraya kalır 6 diyebiliriz hemen sarı için. Aynı şekilde bu C köşesi 60 derece. F köşesi 60 derece olduğuna göre 120 etti. Bu da 60 olması gerektiğine göre bu da eşkenar üçgendir. Şunları da ikileri yazabilirsiniz. Şöyle 2, 2, 2 yazacak olursanız. Kırmızının da bir kenarı 6 olması gerektiğine göre, her kenarı 6 olması gerektiğine göre buraya 4 yazarsanız şeklin çevresini bulabilirsiniz. İhtiyacım olmayan uzunlukları siliyorum. Şu içteki parçalara ihtiyacım yok. Çünkü benim çevreyi bulurken önce şunu toplamam gerekir. Yani Bursa'dan H'a kadar olan yer görüyorum ki 14 birim. Akabinde böyle tek tek boyaya boyaya gidelim. Şu kenarımız 8 kadar. Bir parçamız daha var 8 kadar. Onu da ekledik. Tek tek sizlere sarı boyayarak göstereceğim. 6, 2, 2, 4, 6. Hemen bunları yazalım. 6. Hatta bunları toplayıp mı yazsaydık acaba? 6, 2, 2, 4 ve de son olarak bir 6 daha eklediğimizde aradığımız cevabı bulmuş olacağız arkadaşlar. Şeklin çevresi budur. Hemen şeklin çevresini toplamaya başlayalım şöyle. Parçalı toplama yapalım. 28, 30, 32, 36, 6 daha kaç yapar? 42 yapar diyoruz. Cevabımızı Denizli buluyoruz arkadaşlar. Geçelim sıradaki eşkenar üçgen sorusuna. Evet. Yine bir yeni nesil soru. Bu üçüncü sorumuzda. Eşkenar üçgenlerden bir takım işlemler yapılmış. Bakalım. Ne demiş? Eşkenar üçgen şeklindeki tangram parçalarının birleştirilmesiyle bir motif elde edilmiş. Bu modelin de çevresi sorulmakta. Güzel. Anlıyorum ki şu an ben bu mavi olanın bir kenarı 10 birim. O zaman mavi olan da eşkenar olduğuna göre her kenarı 10 birim. Sarı olanın bir kenarı 12 birim. Her kenarı 12 birim. Zaten pembe olanın bir kenarı 7 ise her kenarı 7'dir şeklinde yazdık. Akabinde sorunun ne sorduğunu tekrar okuduk. Modelin çevresi. Modelin çevresinde olmayan şu 10'u sildim. İhtiyacım yok. Ve de şunu da karalıyorum. Yanlışlıkla gidip bunu toplayan olabilir aramızda. Aman diyelim. Şeklin çevresi deniyorsa şu kastediliyordur. 7 7 artı 12 12. Şeklin çevresindeki elemanları tek tek yazıyorum. Bakın 7 7 12 12. Saat yönünün tersinde toplamaya başladım. Şimdi göstereceğim hangi yönde topladığımı da siz değerli öğrencilerime. Evet, 7 7 12 12. Bakalım hangi yönde toplamış cebeci burada. Bakın şuradan başladım. 7 7 12 12 2 10 3 2 10 daha 12 3 daha 15. Direkt yazalım onu şöyle. Parça parça yazmayalım. Gördüğümüz gibi şeklin çevresini toplarsak 14, 24 daha ve de 15 daha kaç yaparsa cevabın hemen o olduğunu söyleyeceğiz. 14, 24 daha kaç yapar arkadaşlar? Evet, toplayalım. 14, 24, 15. Toplamda bunlar kaç yapıyorsa cevabı yazalım. Sizlere de interaktif olsun diye bir zaman tanıyayım. Sizler toplayın bakalım. 14, 24, 15 daha kaç yapar arkadaşlar? Bu şeklin çevresi şıklarda var. Kaç yapar? 53 yaparmış. Cevabımız Adana'da. Bakalım bir başka sorumuz da şurada dördüncü sorumuz var. Hemen onu alalım. Gördüğünüz gibi çok korkacak bir şey yok. Yani bu soru tipleri gayet makuller. Hemen dördüncü sorumuzu da kestik aldık oradan.
Evet arkadaşlar, şeklimizde dördüncü sorumuzda bir kenarı 5 olan bir eşkenar üçgen var, yeşil. Bunun her kenarı 5'tir diyoruz. O zaman yazıyoruz şu 5'leri şöyle. 5. Bu parçalar birbirine eşit olduğuna göre gelip buraya da 5 yazıyoruz. Kırmızı üçgen 10, 10 kenarına sahip. Mor üçgene geldiğimizde de ER'nin de çift çizgi olduğunu gördüğümüz için 15 yazdık ve mor olan üçgenin de çevresine 15'leri yazdık. Bu sorumuzda ise mor olan üçgenin bir kenarı olan EF sorulmuş. Cevabımız CBC'nin C'si 15'tir diyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bazı sorular saniyede çözülebiliyor. Dakika bile almıyor. Evet, 5. soru gibi soru çok çözdük ve 6. gibi soru çok çözdüğümüzü düşündüğüm için bu iki soruyu atlıyorum. Sıkıcı olmamak adına farklı bir soru tipi göstermek için size 7. ve 8. sorudan devam edeceğim arkadaşlar. 7. sorumu hemen, hemen derhal buradan aldım arkadaşlar. Aldım. Hop, kocaman büyüttük. O zaman başlayalım. 7. sorumuz arkadaşlar. Bir eşkenar üçgen şeklindeki karton 3 bölgeye ayrılmış. Hem de eş. Sonra demiş ki bu kartonlardan kartonun çevresi 18 olduğuna göre başlangıçta demek ki bir kenarının 6 olduğu söyleniyor bize. İkinci şekildeki dörtgenlerden demiş dörtgenin çevresi kaç birimdir demiş. İkinci şekildeki dörtgenin çevresi kaç birim? Yani bir tanesinin çevresini sormuş anlaşılan ki. Çünkü dörtgenlerin dememiş. Dörtgenin demiş. Onu anlamaya çalıştım az evvel. Şimdi arkadaşlar şuna x desek, şuna y desek bilmiyoruz ya ne kadar uzunluklarına sahip olduklarını. X, Y olduklarını biliyoruz ama. X, Y, X, Y yazabilirim diye düşünüyorum. Bakın X, Y, X, Y şeklinde yazabilirsiniz. Eşkenar olduğu için her bir kenarı X artı Y kadar. Şu an biliyorum ki ben 3x, 3y yani çevresi 3x, 3y şekil 1'deki üçgenimizin çevresi 3x, 3y bize verilmiş 18 olarak. O zaman 1x ile 1y'nin toplamını söyleyebiliriz. X artı y ne kadardır? X artı y 6 kadardır tabii ki. Hemen yazdık 6'yı. Şimdi arkadaşlar bir tane dörtgenin çevresinde neler var ona bakmalıyız. Herhangi birini tuttum. Mesela şunun. Bir kenarı şu. Yani şu kadar arkadaşlar. Yazmak gerekirse hemen gelip oraya y yazabiliriz. Daha sonra şu parçalar x kadarlar. Bunlar da çok güzel. O zaman geriye kaldı şu parçanın ne kadar olduğunu söylemek. X ve Y cinsinden söyleyebilmeliyiz burayı da. Orası arkadaşlar ne kadardır? Onu söylediğimiz zaman soru bitmiş olacak. Bunu da şöyle ifade etmem lazım. Bir kural hatırlatmam gerekiyor. Kural şuydu arkadaşlar. Kuralımız. Kural neydi? Hemen gelelim. Kural şu. Şu 3 doğru parçasının toplamı arkadaşlar bir kenarı vermesi gerekiyordu. Eşkenar üçgenlerde kuraldır. Bir kenarı vermesi gerekiyordu. 3 doğru parçasının toplamı arkadaşlar eşit birbirine, eşit olduğunu biliyoruz. Bu 3 eşit olması gerektiğini nereden biliyoruz? Tabii ki eş oldukları için biliyoruz. Ve de aslında bunların her birinin x kadar olduğunu da biliyoruz biz. Yani şununla eş olan bir parça çünkü bu karşısı değil mi? X x demiştik. Bu 3x'in arkadaşlar bir kenara eşit olması gerektiği eşkenar üçgenlerin kuralından geliyor. Eşkenar üçgenin kurallarını gözden geçirmenizi tavsiye ederim eğer unuttuysanız. Yani demek istediğim burada şu. 3x içerideki 3 tane x'in toplamı bir kenarını eşkenar üçgenin vermeli. X artı y'yi vermeli. O zaman x artı y 3x ise x artı y 3x ise burada x ile y arasında bir bağıntı kurabilirsiniz. Bir bağlantı kurabileceksiniz. Hatta ben şu an kurdum bile. Demek ki y demek 2x demekmiş. O zaman soruya tekrar geri dönecek olsak isimlendirme adına herhangi bir dörtgenin. O zaman ben buraya gelirim arkadaşım. Gelirim arkadaşım ben buraya. Burası benim için y değil 2x'tir derim. Buranın zaten x olduğunu biliyorum. Şekilden bakınız. Burası x kadar olduğunu biliyorum. O zaman arkadaşlar soru bitti. Çünkü soru bize görüyoruz ki 6x'i soruyor. Herhangi bir dörtgenin çevresi arkadaşlar 6x'tir. İsterseniz toplayabilirsiniz. 1x'i söylemeniz size cevabı verdirecektir. 1x'i söylemeniz size cevabı verecektir. O zaman geliyoruz arkadaşlar. Buraya x artı y gördüğümüz yere 2x yazabiliyoruz. Y 2x demekti. 6 yazacak olursak. Buradan yola çıkarsanız arkadaşlar 3x 6 gözükür. 6 olduğu gözükür. X'in de 2 olduğu bulunur rahatlıkla. X 2 ise soru bitti. Bum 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 soru bitti arkadaşlar. Cevabımız hangi şıkta? Evet arkadaşlarım. Benden önce buluyorsanız aşağıya yorum olarak yazmanızı, etkileşime katılmanızı isteriz tabii ki. Kesinlikle yazınız. Hiç çekinmeyiniz arkadaşlar. X'i yerine yazarsanız cevabın 12 olduğunu, Edirne olduğunu göreceksiniz. Güzel soruydu bu. Bu bir tık daha zordu. Geçelim sıradaki sorumuza. 8. sorumuz da yine çok güzel gözüküyor. 8 nolu sorumuz. Hemen aldık. Sorumuzu da kestik. Evet arkadaşlar. Okuma fırsatı da tanıyalım size. Şeklin çevresi 72 olan bir eşkenar üçgenmiş. Yani bir kenarının 24 olduğunu hemen ifade edebilirim o zaman ben bunu. Şöyle yazabilirim. Şuralar 24'er verilmiş. Ve de ne yapmışlar? Ayırmışlar iki parçaya. Çevre uzunlukları eşittir demiş. BCED dörtgeni ile ADE üçgeninin şekilleri iki parçaya ayrılmış ve bunların çevre uzunlukları eşittir denmiş. Pekala. 4 olduğuna göre demiş uzaklığı kaçtır? Bize bir uzaklık yani x sorulmakta. Güzel. Arkadaşlar o demek ki başlayacağız hemen işlem yapmaya. Hemen güzel bir renk seçelim şuradan.
Daha koyu renkler daha net gözükür diye düşünüyorum. Ben bu şeklin AE parçasının 20 olduğunu hemen söyleyebildim zaten size. Aradığımız uzunluk x olduğu için buraya herhangi bir şey söylemedim. Bu parçanın da ne kadar olduğunu bilmediğim için kırmızı parçanın çevresinin x artı y artı 20 olduğunu ifade edebiliyorum şu an. Kırmızıyla belirtilen üçgenin çevresi budur. Gelelim yeşil üçgene. Yeşil üçgenin çevre elemanlarında zaten birinin 24 olduğunu biliyoruz. Başlangıçta zaten soruda bir dörtgenin bir parçası 4 verilmiş. Şu BD uzunluğu da arkadaşlar bir kenarından 24 eksik. Bunu yazabiliyorsanız zaten bu soruyu çözmüşsünüz demektir arkadaşlar. 24 eksi x yazabiliyorsanız soru bitmiştir. Çünkü bunun çevresi ise toplamaya başlarsak 24 artı 4, yani şu kenar parçası artı şu kenar parçası y, 4'ümüz çok çirkin olmuş. Onu tekrar yazalım. 24 artı 4, sırayla gidiyorum bakın saat yönünün tersinde. 24 artı 4 artı y artı son ayrıtımız olan kenarımız da şu 24 eksi 24 eksi x. Düzenleyecek olursak yeşil dörtgensel bölgenin çevresi 48 artı 4 52 artı y eksi x'ti. Yeşil dörtgensel bölgemizin çevresi bu. Kırmızı ile boyalı. Kırmızı ile boyalı. Hemen şuradan kırmızıya yakın bir renk seçelim. Evet. Kırmızı ile boyalı olan üçgensel bölgemizin çevresi ise x artı y artı 20 idi. Bize bu iki bölgenin çevreleri eşitlenmiş. Ben de gittim çevrelerini eşitledim. İlk yaptığım hareket y'leri yok etmek olsun karşılıklı. Şurada 20 yazıyor burada arkadaşlar. Şu 20. 20'yi arkadaşlar karşıya atacak olursak soru bitmiş olacak. 20'yi karşıya attığınız zaman soru bitmiş olacak. Çünkü 20'yi karşıya attığınız zaman karşıda 32 kalıyor. X'leri de bir tarafa toplarsınız herhalde bir zahmet. Eksi x'i de karşıya atarsanız 2x oluyor. Bu takdirde cevabın kaç olduğu gözüküyor arkadaşlar. Ok çizdik. Evet, cevabımız nedir? Cevabımız x eşittir 16'dır arkadaşlar. Cevabımız Denizli şıkkında. Yine çok şık bir soruydu. Tam denemelerde karşımıza gelecek nitelikte güzel bir soruydu arkadaşlar. Not aldıysak geçelim. Bu arada elimizde kağıt kalem olsa çok iyi olur dersi takip ederken. Daha kalıcı bir öğrenim yapmak istiyorsanız arkadaşlar yazarak da çalışmamız gerekiyor çünkü. 9. sorumuz da az önce çözdüğümüz sorunun tipinde bir soru. Bir önceki soruyu tam anlayamadıysanız, oturmadıysa zihninizde 9. soruyu çok dikkatli dinlemek suretiyle bu kazanımı da kendinize oluşturabilirsiniz. Yani 9. soru 8'e benziyor demek istiyorum. Kestiğimiz soru, şu an başladığımız soru. Eşkenar üçgen şeklinde bir kumaş bir doğru boyunca kesilmiş. Harika.
Şeklin önceki çevresi kaçtır diye sorulmuş. Ne söylenmiş? Çevreleri eşit oluyor. En önemli muhabbet bu sanırım. Şimdi arkadaşlar biz bilmiyoruz ya, o yüzden şeklin çevresini aradığımıza göre demek ki bir kenarını bilmiyoruz ya. Bir kenarına şöyle x desek, bir kenarını şu an ben 8 artı x olduğunu aslında söylemiş olurum. Bursa Denizli uzaklığına BD'ye x diyen biri her kenarının 8 artı x olduğunu zaten kabul etmiş olur. Haliyle EC'ye de x artı 1 yazmak durumunda kalır. Çünkü x artı 1 yazarsa burası da 8 artı x olur. Şu uzunluğun da ne kadar olduğunu bilmiyorum. Yani x türünden yazamayacağım için herhangi bir elimde bir bilgi yok. Oraya da ikinci bir bilinmeyen y verdim arkadaşlar. O zaman başlayalım. Nasıl başlayalım? Diyelim ki üçgenin çevresi. Üçgenin çevresini söylemek, üçgensel bölgenin çevresini söylemek çok kolay. 15 artı y arkadaşlar. Bulunsun, dursun bu kenarda. Şimdi diğer bölge olan dörtgensel bölgenin çevresini toplayacağız birlikte. İsterseniz toplarken biraz hızlı davranmak adına ben şöyle toplayayım. Hemen okla göstererek tak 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 yazmak istiyorum burada arkadaşlar. Şimdi x, x, x. 3 tane x var. Parça parça yazmak istemedim. 3x. Sonra bir tane y var. Hemen onu da yazdım. Bilinmeyenleri başa yazmak her zaman daha makbuldür. Sonra elimdeki rakamlara bakıyorum. 1 ve 8 var. Her şeyi toplayıp toplamadığıma tabii ki tekrar gözden geçireceğim. Benim yaptığım gibi yaparken hata payınız olabilir. 3 tane x, 1 tane y, 8 artı 1, 9. Evet, eşittir. Bu ikisi birbirine eşit olduğuna göre arkadaşlar gelin eşitleyelim. Yazalım karşısına da bunu. 15 artı y diyelim. İki bölgenin çevrelerinin eşit olduğu söylenmiş. Kumaş kesilmeden önceki yani ilk başlangıçtaki eşkenar üçgenin çevresi sorulmuş. X'i bulmamız gerekiyor kısacası. Ve şu an ben bulduğumu düşünüyorum. Sizler de belki hemen şu y'leri götürmek suretiyle göreceksinizdir. İşlemi hızlı olanlar cevabı çoktan gördü bile diyelim arkadaşlar. Çoktan gördü bile diyelim. Cevabımız arkadaşlarım nedir? Ben şuradan renk seçerken siz cevapladığınızı tahmin ediyorum. Burada arkadaşlar 3x'in ne olduğunu bulmuş oluruz arkadaşlar. 9'u da karşıya atacak olursak 6 kalır. X'in 2 bulduğunu görürüz. X'in 2 bulunması gerektiğini fark ederiz. X 2 ise de bir kenarı 10'dur. Başlangıçtaki kumaşın kesilmeden önceki bu eşkenar üçgenin çevresi de bir kenarı 10 olduğuna göre çevresi 30'dur. Cebecinin C'sidir diyebiliriz cevabımız arkadaşlar. Şöyle bir gözden geçirelim soruyu. Eşkenar üçgen sorularında zaten çok zor bir durum olmadığını düşünüyorum. Sizler de eşkenar üçgen sorusu çözerken sadece dikkatli olmalısınız. Yani yapmanız gereken tek şeyin ben dikkatli olmanız ve yapabileceğinize inanmanız da gerekiyor bence ayrıca. Bir soru daha çözüyoruz hemen. Hemen alıyoruz bir sorumuzu daha. Şu onlu sorumuzu kestik. Aldık.
Şimdi arkadaşlar ikizkenar üçgenler vermiş, dik üçgen vermiş, eşkenar üçgen vermiş. Yukarıdaki şekillerden hangisinde veya hangilerinde sadece bir uzunluk bilgisi verildiğinde çizilebilir? Eşkenar üçgenin sadece bir kenarını verirlerse arkadaşlar çizebilirsiniz. İkizkenar dik üçgenin de yani hipotenüsünü veya dik kenarlarından herhangi birini verirse çizebilirsiniz. İkizkenar üçgenin eğer hangi açıya sahip olduğunu bilmiyorsak bir kere çizemeyiz. Eleme yaparak başlayalım. 2 olmayacak. Şıklarda 2 olan bir şıkkımız varsa içerisinde 2'yi barındıran karaladık. Dik üçgen çok geniş bir kavram arkadaşlar. Hangi dik üçgen? Yani kesinlikle 3 de olmayacak. 3'ü de eledik. İçinde 3 de barınmayacak. Yalnız 1 mi? Yalnız 4 mü? Yoksa 1 ve 4 mü? Şimdi ikisi birden değil. Bunlardan birisi çizilmeyecek. Eşkenar üçgenin ünitesinde de olduğumuza göre muhtemelen benim cevabım ne olduğu belli, yani ne sorduğum belli. Burada arkadaşlar mevzu şu. Şimdi dese ki bize ikizkenar dik üçgen var. Bir kenarını verdim 5. Bir kenarını verdim 5. 5 kök 2 diyebilirsin. Hangi kenarını verdiğini söylemiyorsa, yani şu an bir harflendirme de olmamış, bakın fark ettiyseniz üçgende harflendirme. Yani desek ki mesela AB kenarının 5 olduğunu verdi. O zaman ben bu üçgeni çizebilirim. Yani verdiği sayının kısacası hipotenüse mi yoksa dik kenarları mı verip vermediğini bilmediğimiz için biri de arkadaşlar bilemeyiz. Yalnızca bir uzunluk bilgisi derken hangi uzunluğunu verdiğini belirtirse bir de olur. Eğer daha genel bir kavram, yani sadece eşkenar üçgenin ikizkenar dik üçgen olduğunu söylüyorsa iki ihtimal vardır çünkü. Örneğin diyelim ki 6 verdi. 6 hipotenüse verdiyse 3 kök 2, 3 kök 2 6. 6'yı kenara verdiyse 6 6 6 kök 2 olur. Hangi kenarına verip vermediğini bilmiyorsak, şu an onu da belirtmemiş. Biri de arkadaşlar tam olarak bilemeyiz ama eşkenar üçgeni kesinlikle biliriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğümüz gibi bir marangoz bir sipariş almış. Bir eşkenar üçgen şeklindeki tahtayı KL doğrusunca kesmiş. KL doğrusunca kesmiş. Daha sonra ne yapmış? Kesme işlemi bittikten sonra LM doğrusu boyunca da çatladığını görmüş ve şekil 2'deki X açısı sorulmuş. Böyle bir güncel hayat problemi yapmak istemiş yazarımız. Evet, bu soruda arkadaşlar şimdi bakın en önemli olan şey bence şu: eşitlikler. Ve üçgenimizin eşkenar olduğunu unutmayalım, gözden kaçırmayalım. Yani buranın 60 derece olduğu ve her köşenin 60 derece olduğu gözden kaçmasını istemediğim temel durumlardan birkaçı. Bu 60 dereceleri yazdık. Hatta sorunun içine de gelip yazacak olursak şu şekilde. Bu sorudaki en önemli hareket şu. Ben yüz yüze ders işlediğim çocuklarıma, öğrencilerime daima söylerim. Eğer bir 60 derecenin iki kolu eşitse, eğer benim öğrencilerimden, dersine girdiğim öğrencilerimden izleyen varsa şu an çabuk yapacaktır bunu diye düşünüyorum. Ve bundan sonra beni YouTube'dan takip edenlerin de aynı şekilde yapabilmesini tabii bekliyorum. Bu ikisi birbirine eşitse arkadaşlar, arada 60 derece varsa kesinlikle eşkenar üçgen yapınız. Çok net.
Çünkü 60 derecenin iki kolu eşitse o geriye kalan 120 derece 60-60 bölünecektir. Siz hemen bu ipucunu gördüğünüzde 60 derecenin iki kolu eşitse eşkenar yapınız. Sizler de arkadaşlar ve buraya bu çizgiyi koyunuz. Çizgiyi koyduktan sonra sorunun aslında ne kadar güzel bir hal aldığını görüyoruz arkadaşlar. Şu an ben soruyu çözdüm. Cevabı görüyorum. Sizlere de paylaşmak için, aktarabilmek için şöyle bir boyama yapacağım. KL ile KM'nin eşit olduğunu gören sizler, bu üçgenin eşkenar üçgenin yanındaki ikizkenar üçgeni gören sizler, sarı üçgeni, buraya da 80 yazarsınız. Bu arada sakın x'e 80 derece demeyin arkadaşlar. X'in bulunduğu açı 80 ve 60'ı da barındırıyor. Bakın harfleri takip edecek olursanız 80 ve 60'ı da barındırıyor. Bu sorumuzun cevabı da 140 dereceydi arkadaşlar. Güzel bir soruydu. Karşımıza gelebilecek nitelikte bir soru. Ben şahsen bu videodaki son soruların bu sene sınavda çıkabileceğini düşünüyorum. Son çözdüğümüz birkaç soru ve bundan sonra paylaşacağım videoda bir tık daha zorlarını paylaşacağım bu soruların. Orada da AYT'de karşımıza gelmesini beklediğim, beklentimin olduğu soruları sizlerle paylaşacağım, çözeceğim. Takipte kalın. Sıradaki videomuzu da kaçırmayın diyoruz. Eğer hala abone olmadıysanız abone olmanızı şiddetle tavsiye ediyorum.